Selamünaleyküm.
Ay fanfak, sen de nereden çıktın? Peri misin yoksa?
Ha, ben sihirli annemdeki Dudu Peri, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Gerçekten peri misin ya?
Ya yok abi ya, ben gelecekten geliyorum da. Sırf seni görmek için geldim ya.
Niye beni görmeye geldin ki? Ne olmuş?
Abi sen klimayı bulan adam değil misin?
Yani övünmek gibi olmasın, evet.
Vay abi vallahi ele öpülecek adamsın ya. Yani biz o sıcaklarda senin bu buluşunla var ya, ne kadar mutluyuz bir bilsen. Senin kliman olmasa var ya bizim halimiz perişan. Abi seni uyarmaya geldim. Sana sadece bir şey diyeceğim.
Buyur, tabii ki söyleyebilirsin.
Abi sen şu an var ya dünya üzerinde en çok dua alan 5 insandan birisin. Kelime-i şehadet getir, Müslüman ol abi. Bari öbür tarafta da rahat edesin.
Maalesef bunu yapamam. Müslüman olamam. Ben Hristiyanım.
Lan oğlum delilik etme abi. Bak vallahi manyak mısın oğlum ya? Dünyanın duasını alıyorsun ha. Vallahi gelmeden önce de dua edip geldim sana. Gel vazgeç şu sevdadan.
Maalesef kardeşim, dinimi değiştiremem.
Abi yemin ederim bak cehenneme gidersen senin bu buluşun bile seni orada kurtarmaz. Ben sana söyleyeyim.
Hayır ya, dinimi değiştirmek istemiyorum.
Sen bilirsin kardeşim. Benden söylemez. Lan o del de bunu Türkiye'de bulsaydın var ya. Yemin ederim sana şöyle kumandayı saklasaydın. Bu klimayı da bir perdenin arkasına koysaydın. Şöyle gizlice böyle klimaya bassaydın, böyle perdenin arkasından böyle hava gelseydi var ya, soğuk hava. Böyle bir tarikat kurardın kendine. İnsanlar sana tapardı ha. Paranın amına kordun.
Ciddi mi lan?
Yemin ederim. Klimacı baba tarikatı. Ben sana diyeyim. Hadi görüşürüz.